Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz.
Gidiyor saçlar. Ne haber, ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Evet, bugün ne yapacağız? Saçlar gidecek.
Ablasının gelin saçını yapacak olan Kadri Bey'e geldik. Hair Station Eskişehir.
Çok da ters ışıktayız şu an ama. Saçlar gidiyor.
Hadi girelim.
Bu saçlar giderken saç şu kadarcık saçın şeyi ne? O kadar gidecek mi ya? Bir kanala abone olup videoyu beğenip bizi desteklerseniz seviniriz. Yorumda da bir yazın bakalım nasıl olmuş yeni saçım. Ben daha görmedim gerçi. Siz 30-40 saniye sonra göreceksiniz ama ben çok merak ediyorum.
En son Yaşar'ı gördüğümden bugüne çok büyük.
Valla bence şu kadar falan yeter.
Mahallenin gelin gelin saçından. Aslında daha da istiyorum da. Saç. Saçımız bir yumuşuyor değil. Yarım kilosu var.
Ay burada bitiyor. <laughs> Normalde çekince geliyordu.
Yaşar ne kadar yakışıklıymışsın. Seni göstermeyen saçmış.
Ay.
Bakayım bir benimkiyle aynı boy.
Normal şöyle çekince devam ediyordu buradan böyle.
Artık yok.
<laughs> Ucu yok.
Çünkü gelinden uzun saçın olamazdı.
Evet, senden kısa olmuş. Hemen bir iki yudum aşağıdan. Ay. Sana bir.
Çok güzel ya. Yumuşacık bebek saçı gibi.
Hayırlı olsun bu arada. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki saçlar herhalde 10 gün.
Evet. Saçlar gittiğine göre kapanışı yapabiliriz.
Kanala abone olmayı ve Yaşar'ın saçlarına hayırlı olsun demek için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Bu videoya bir like patlaması bekliyoruz. Valla ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Hayır, ayın kaçı?
22. Son 10 gün.
22 Haziran mı? Haziran'da mıyız biz ya?
Düğünü vloglamayacakmış ama bence Hera Green Wedding'in çektiği güzel videolardan bir kolaj belki kanalda paylaşır.
Olabilir, ötesi var. Yani saç da gitti. Yenileniyoruz. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Bir tane düğünden sonra yayınlanır. Çünkü araya başka videolar da girecek gibi. Ama bilmiyorum ya. Hoşuma gitti. Bu arada Kadri abinin de Instagram hesabını açıklama bölümüne koyuyorum. Onu da takip edebilirsiniz.
Eskişehir'dekiler için tavsiyemizdir.
Evet. Dışarıdaysanız da çıkın gelin ya. Hızlı trenle. Çoğu yerden geliyor işte. Kasabada. Evet. Saçları bıraktık. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Acaba bir şey diyecek misin?
Hepinize sağlıklı, mutlu günler.
Hepinize sağlıklı mutlu günler dedi. Haydi görüşürüz. Arkadan araba geliyor. Şu kapatmayı da çok seviyor ha. Neyse hadi bay. Böyle de güzel oldu kız. Blurlu blurlu.